Fason yapısının kullanımı isteğe bağlıdır. Fason üretimi yapılacak ise öncelikle bu parametrenin aktif hale getirilmesi gerekir. Parametrenin aktif hale getirilmesi için üretim, yapılandırma, ayarlar yolunu izleyebilirsiniz. Buradan operasyonlar bölümündeki fason parametresini aktif hale getirebilirsiniz. Parametrenin aktif hale getirilmesiyle fason üretimi yapılacak ürünler için ürün ağaçlarınızı oluşturabilirsiniz. Ürün ağacında fason seçeneğini işaretleyip fason firmalarınızı tanımlayabilirsiniz. Bu ürün için üretim emri verildiğinde bileşenlerin fasona gönderimi ve biten ürünlerin depoya girişi için otomatik transfer hareketleri Odoo tarafından oluşturulacaktır. Transfer hareketlerine stok uygulaması üzerinden ulaşabilirsiniz.